Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tekrardan eski vs yeninin ikinci partiyle karşınızdayız. Birçok kişi, hatta kanalımıza abone olan neredeyse herkes eski vs yeninin ikinci partını istemişti. O yüzden biz de ikinci bir part çekiyoruz. O zaman uzatmadan birinci partımıza başlayalım. İlk defa bu videoyu izleyenler için burada eski ve yeni minişlerimizi kıyaslayıp en çok sevdiğimize puan veriyoruz ve bize göre eskiler mi daha iyi yoksa yeniler mi daha iyi diye oyluyoruz. Siz de her partta oylamalarınızı yorumlara yazabilirsiniz. Hadi başlayalım. Hemen. Ben birinci partımıza herkesin çok sevdiği minişleri koydum. Short Hair Cats'ler ve onun yeni versiyonu diğer Short Hair Cats'ler. Aslında bu tam Short Hair Cats değil ama bana göre Short Hair'lara benzetilerek yapılmış bir yeni seri kedi mini. Zaten kuyrukları bile aynı. Şimdi öncelikle eskiden başlayalım. Bu eski minişi ben AliExpress'ten, yani Çin'den sipariş etmiştim. Gözleri bu şekilde ve ben şu gözündeki çiçek detayını çok seviyorum. Bu şekilde ve bence renkleri falan da aşırı derecede güzel. Burada da logosu var. Böyle bir miniş. Bu da yeni serilerdeki. Yeni serilerdekinin gözleri gerçekten inanılmaz derecede büyük ve kirpikleri çok uzun. Böyle kafasında küçük bir deseni var. Kuyruğunda, ayaklarında falan da desenler var. Bunda logosu böyle. Bu da böyle bir miniş. Şimdi bir oynatışlarına bakalım. Hangisi daha güzel ses çıkarıyor. Eski serinin oynatışı böyle. Zaten eski seri minişlerin kafaları bayağı sallanıyor ve bana göre güzel ses çıkarıyorlar. Bir de yeniye bakalım. Ama bence bu minişin de sesi bayağı güzel ya. Kafası da bayağı rahat oynuyor. Bu sanırsam 4. serilerden olması lazım. İkisi de böyle. Şimdi ikisinden birini seçip oy vermemiz gerekiyor. Benim için çok zor. Aslında bu yeni seri minişin gözlerini, işte oynatış şeklini falan çok seviyorum. Fakat tek sıkıntısı oynatırken vücudunun dönmesi. Şu an olmuyor ama normalde bunu videolarda oynatırken vücudu hep böyle dönüyor. Ya aslında bunun oynatış sesi buna göre daha güzel. Fakat ben eski short hair'ları gerçekten çok seviyorum. O yüzden bu partta ben eskilere oy vereceğim. Bence eskiler bir tık daha güzel yenilere göre. Ya en azından bu partta. Siz de ne düşündüğünüzü yorumlara yazabilirsiniz. O zaman eskiler 1, yeniler 0. Şimdi ikinci parta geçiyoruz.
İkinci partımızda benim çok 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 sevdiğim minişler var. Dım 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 dım. Ayı minişler. Gerçekten birbirinden inanılmaz farklı iki ayı miniş var şu an karşımda. Biri eski serilerden, biri de yeni serilerden. Yani yeni de seri derken ikinci serilerden ama yine yeni seri olmuş oluyor. Buna göre yani. Bu ikisini kıyaslayacağız. Hatta şöyle yapalım. Eskiyi buraya alalım. Şimdi öncelikle size eskiyi birazcık yakından göstermek istiyorum. Bu minişi bana çok soran oluyor. Ben bunu dolap uygulamasından almıştım. Bu şekilde inanılmaz güzel. Ben de bu minişin iki farklı rengi daha var ve çok seviyorum bu model minişleri. Bu şekilde. Ayakları falan çok tatlı ya. Çok sevimli bir miniş. Bu da böyle. Bu arada bunun gözleri çok güzel. Bunu çok seviyorum. Bu da böyle. Çok sevimli, kocaman kafası olan bir ayı miniş. Bunun da gözleri bayağı güzel rengi. Rengi bayağı tatlı yani. Bu şekilde ayrıca LPS logosunda yıldızlar var. Böyle. Şimdi bunların da oynatışına bakalım. Öncelikle yeni minişi yapacağım bu sefer. Şimdi ikinci serilerin kafası sallanmıyor. Ama bir şey söyleyeceğim. Ben bu minişi oynatmayı çok seviyorum. Yani böyle çok tatlı. Sanki böyle bir yere koşuşturuyormuş da şey gibi duruyor. Çok sevimli duruyor bence. Böyle. Sesi böyle. Eskiye bakalım. Aslında çok bir farkı yok gibi bu arada. Yani çok bir farkı olduğunu söyleyemeyeceğim. Bu şekilde. Şimdi aslında oylamak gerekirse gözleri açısından ben kesinlikle eski minişlere oy veririm. Çünkü ya bunun gözü bence yenisininkinden çok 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 daha güzel. Yani daha canlı duruyor. Fakat oynatış şekline bir şey diyemeyeceğim. İkisi de aynı çünkü neredeyse. Ama ben nedense arkadaşlar bu minişi çok seviyorum. Çok sevimli ya. Çok hoşuma gidiyor. O yüzden bu partta yeni minişlere yani balcık olan minişe oy vereceğim. Çünkü bu minişi gerçekten çok seviyorum. Çok tatlı. O yüzden bu partta yeniler kazanmış oldu ve durum şu an 1-1. O zaman 3. partimize geçelim. Arkadaşlar, duyuyor musunuz? Bu minişin kafasında bir şey var. <laughs> Şimdi sırada muhtemelen birçoğunuzun videolarımda görmediği minişler, kertenkele minişler. Videolarda görmeme sebebiniz de bu minişin çok zor ayakta duruyor olması, bu minişin de aşağı doğru bakıyor olması birazcık. Ya videolarda çok böyle konuştururken rahat olmuyor. O yüzden genelde videolarda nadir kullanıyorum ama bu minişleri bayağı beğeniyorum. Bu yeni olan, bu da eski olan. Şöyle yine yer değiştirelim. Öncelikle eskiyi tanıtmak istiyorum. Eski bu şekilde. Gerçekten ben eski kertenkele minişlere bayılıyorum. Çok güzel tasarımları var. Bu arada mıknatıslı. Çok sevimli bir gülüşü var bunların ya. Çok tatlı duruyor. Bakın. Hi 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 hi. Çok tatlı. Gözlerinde de desenler var. Bu şekilde bir miniş. Bu arada bunun gözleri bayağı canlı ve çok güzel renkleri var. Mavi ve mor renkte.
Bir de buna bakalım. Bu da Winnie Terrier bu arada ikinci serilerden Littlest Pet Shop karakterinden. Bu da bu şekilde kafası normal oynamayan ikinci seri minişlerden. Şimdi bunların da bir oynatışına bakalım. Bu yeni seri olan. Bunun pek ses çıktığını söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Normal ikinci serilerde pek ses çıkmıyor çünkü. Bu da birinci olan. Bunun sesi bayağı güzel. Böyle. Şimdi kıyaslamaya gelelim. Şimdi ben bunlar arasından gözlerine bakarak seçecek olsam bunu seçerim. Ses olarak da seçecek olsam yine bunu seçerim. Çünkü bence daha güzel bir ses çıkarıyor. Evet, oynatması buna göre bir tık daha zor ama bence bunun ses çıkarması çok çok daha güzel. Özellikle ayakları ve yüzü çok sevimli bence. O yüzden ben bu partta yine aslında ikinci kere oy veriyorum ama eski minişlere, yani bu kertenkele minişe oy veriyorum. Yani şu an durum aslında 2-1 olmuş oldu ve eskiler öne geçti. Siz de bu arada kendi düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hepsini kalpleyeceğiz. Şimdi sanırım dördüncü parttayız. Dördüncü parta geçelim. Dördüncü partta hepinizin çok sevdiği o miniş Garfield ve tabii ki onun rakibi eski serilerden sarı bir kedi miniş. Şimdi bunları kıyaslayacak olursak öncelikle gözlerinden başlayacağız. Tabii ki her seferindeki gibi. Bunun gözleriyle bunun gözleri aynı renk bu arada. Sadece bununki daha böyle parlak. Bununki de böyle daha sticker gibi. Zaten yeni seri renk genelde böyle sticker gibi oluyor. Ya farkları bu. Ama bu kedi minişin oturuşuna bakar mısınız? Çok tatlı. Şimdi oynatışına geçelim. Öncelikle yeniyi oynatacağım. Pizzalarım nerede benim ya? Pizzalarım nerede? <laughs> Bu şekilde. Şimdi eskiye bakalım. Bunun oynatış sesi çok güzel. Böyle. Şimdi bunu seçmek çok zor olacak benim için. Bu sefer kısa bir part oldu çünkü Garfield'ı seçeceğim aslında birazcık belliydi. Beni tanıyanlar bilir. Şimdi 5. parta geçelim. 5. partımızda kaplumbağa minişler var. Bu eski olan, bu da yeni olan ve eski olanın kabuğunu görmeniz lazım. Pearl ve parlak. Bu gemi setinden çıktı. Bu arada arkadaki gemi seti bilmeyenler için. Gemi setinden çıkmış bir kaplumbağa miniş. Bunu çok seviyorum. Kaptan miniş bu arada ve gözleri inanılmaz güzel ya. Çok sevimli bir miniş. Bu şekilde. Tabii kaplumbağalar böyle hareket etmez de. Böyle. İşte anladınız. Bu da eski serilerden. Bu çok eski bir miniş arkadaşlar. Bu 2004 yılından, yani benden daha büyük bir miniş. Mıknatısı böyle kırmızı zaten. Eskilerinki kırmızı oluyor. Böyle gözleri yan taraflarda olan ve her detayı düşünülmüş bir kaplumbağa miniş. Bayağı güzel yani. Şimdi bu oynatışlarına bakalım.
Bu şekilde. Bu da bu şekilde. Bu çok tatlı ya. Böyle. Ve ikisinden birisini seçecek olursak bunlara göre sanırsam yeniyi seçerim. Çünkü neden? Aslında bu miniş çok eski. Böyle kabuğu parlak vesaire ama mesela bunu videolarda oynatırken yüzü kapanıyor. Çok böyle şey olmadığı için. Yeni de oynatmak eğlenceli ama bu minişi oynatmak çok daha rahat ve sesi bence çok güzel. Ve ben bunun kabuğunun rengini çok seviyorum. O yüzden bu turda da yeni minişlere oy vereceğim. Şu anda 3'e 2 oldu sanırsam. Yani yeniler öne geçmiş oldu ve son parta geldik. Yani 6. parta. 6. partta special bir miniş, yani özel bir miniş var. Ve onunla aynı renkte kuş minişler. Bu miniş sınırlı sayıda gökkuşağı serisine aitti. Bu da buna çok benzettiğim yine bir anne kuş olarak kullandığım birinci serilerden bir kuş. Öncelikle bu minişi inceleyelim. Dediğim gibi bu simli ve gökkuşağı serisine ait özel bir miniş. Bunun bu simlerini aşırı seviyorum çünkü böyle yansımaları çok hoşuma gidiyor. Bu şekilde LPS logosu kabartmalı bir miniş. Ve onun aynı renkte, hatta şu neydi bunun ismi? Toynak diyecektim az kalsın. Bunun ismini unuttum. Ayakları işte. Ayakları aynı renkte. Bu simsiz bir miniş. Bunun gözleri de böyle mat. Böyle bir miniş. Şimdi oynatmasına bakalım. Öncelikle yeniye bakalım. Bu böyleydi. Bir de eskiye bakalım. Aslında çok bir fark yok gibi sesler arasında. Böyle. Şimdi sanırım en çok zorlanacağım partlardan birisi bu olacak. Çünkü ben bu iki minişi de bayağı seviyorum. Yani bu minişin eski olması ve tam böyle anne miniş gibi durması çok güzel ve oynatması çok eğlenceli bence. Fakat bu minişin de bu simleri benim çok hoşuma gidiyor. Ama ikisinden birini seçmemiz lazım. Sanırsam ben yeni minişi seçerim. Muhtemelen herkes şok oldu şu an çünkü herkes eskiyi seçeceğimi düşündü. Ama dediğim gibi evet, bu minişi çok seviyorum. Çok güzel. Ama bu minişin simleri çok güzel arkadaşlar ya. Yani benim çok hoşuma gidiyor. Sırf bu simleri için ben yenilere oy vereceğim. Az önce sanırım 3-2 idi durum. Yani 4-2 olmuş oldu. Yeniler kazandı. Hiç beklemiyordum. Ben eskiler kazanır diye düşünmüştüm. Çünkü ben eski serileri aslında yeni serilere göre daha çok seviyorum. Fakat burada karşılaştırmalarımızda yeniler kazanmış oldu. Woo, tebrik ederiz.
Evet, videomuz bu kadardı. Bu sefer kapanışı bu minişle yapacağım. Bence çok eğlenceli bir videoydu ve bizim beklemediğimiz bir şekilde sonuçlandı. Dediğimiz gibi bu bir istek videoydu. Çok fazla istenmişti. Küçük vs büyük ve eskiden çektiğimiz yeni vs eskiye part 2 olarak çektim. Onları da izlemeyi unutmayın kanalımızdan. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İstek videolarınızı yazmayı, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada kendi görüşlerinizle hangi minişleri tek tek seçtiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hepsini kalpleyeceğiz. Her neyse, hoşçakalın.